yirmi dört Temmuz'un tarihimizdeki aydınlanma tarihimizdeki yeri çok apayrıdır. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet ilan ediliyor ve ertesi gün yirmi dört Temmuz basının üstündeki sansür kalkıyor. Yani bugün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki arkadaşlarının yazı, yazılarıyla ve çizgileriyle yargılanmasına bakacak olursak, tarihten bakacak olursak hiç de yeni olmadığını görüyoruz. Bunu üzülerek söylüyorum, bunu ben değil, unuttuğumuz Çemberlitaş'taki basın müzesi bunu söylüyor. Bir basın müzesi var bu ülkede. Her şey orada. Bugün yaşanılanların içeride ne olduğunu anlamak için basın müzesine gidin, orada bunu öğrenebilirsiniz. Yani bugün burada ne olup bittiğinin yanıtı aslında bizim hafızamızda, belleğimizde kayıtlı. Düşüncelerinden, çizgilerinden, yazılarından dolayı her zaman iktidar uygun görmediği, kendi icraatlarına karşı çıkan gazetecileri baskı altına almıştır. Bugün de yaşanılan budur. Bunun dışında bir olay olarak düşünmüyorum ben bunu. Aydınlanma tarihimizde bunu da aşacağız. Dilerim son olsun ama son olmayacağını da ne yazık ki biliyorum.
Çok teşekkür.